2012 ya da 13'tür.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm Ali Usta.
Merhaba usta.
Evet usta. Burada bir olay var.
Bak.
Çok karman çorman bir olay.
Bak. Gergin
Bizim her zaman değindiğimiz bir nokta.
gergi dili.
Gerginin dili arka tarafa kaçmış. Çevir usta. Şimdi çevirecek ustamız.
Geç geç.
Gitti mi şu anda? Ha, kilitleri bir al. Bir sağ sol bir oynat. Bir görelim. Arkadaşlarla paylaşalım. Onlar da bilinçlensin. Böyle şeyler olduğunu görsünler.
Göremedim şimdi. Bak. Hiç çekmiyor.
Evet, hiç oynamıyor çünkü dibe dayanmış. Tamamen boşalmış. Tamam, dur öyle bırak.
Yap. Hayır. Sentiyi alalım.
Bırak. Dur.
Sentiyi alalım.
Alırsın bir saniye. Şu boşluğu göstereyim ben.
Bak şuraya bak.
Yani burası bomboş. Gördüğünüz gibi. Şunu bir tutsana. Burası da aynı şekilde.
Biraz sonra sentiyi aldığımızda daha boşluğu daha net görür. Bak şurada bu.
Yani kayış bomboş. Al sen usta.
Dur bir dakika.
Ya bu da neden kaynaklanıyor? Şundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bir, kalitesiz parça. İkincisi de hani biz gergiyi ayarlıyoruz da üst kapağı kapatmadan çalıştırarak gerginliğine bakıyoruz ya. İşte bakmadığın zaman böyle şeylerle karşılaşılabiliyor. Onun için gerginliğini kontrol etmek şart. Şimdi senteyi alacağız ve sente kaçmış mı onu göreceğiz. Şu anda usta pompa sentesini alıyor.
Bak granga gel. Işığı da işte gel abi. Şimdi normalde şu işaret, şu işaret şu bölgeye denk gelir.
Evet.
Tam bu bölgeye denk gelir.
Bir saniye, tekrar göster.
Bak şu işaret, dişlinin üstündeki işaret tam şurada denk gelir.
Evet.
Tam burada denk gelir.
Aha.
Şimdi bak
Önder sen misin? Ya. Aslanım. Çünkü başkası yapamaz.
şu şimdi bak nereye denk geliyor şeyi.
Dur geliyorum.
Bak. Bak. Şimdi bak şurayı gördün mü?
Azdır ya. Nasıl bir şey öyle?
Gördün mü?
Aynen. Yukarıdan da bakacağım. Bir oynat onu bir daha. Hayır, kayış boşta zaten burada ya.
Gördün mü?
Bir daha
O bitiş işte.
oynat. Evet. Bir diş kadar boşa çıkmış.
Bir diş boşluğu. Ya bana.
Yani kayışı çeksem geliyor.
Gelmiş almış arabamın da Allah'tan tezere gelmiş araba da.
Zaten çektim. Geliyor. Kayış boşalmış resmen.
Bir diş artık boşlar.
Gergin izini görmedim.
Yani Allah'tan fazla diş atlatmamış. Bir diş boşa çıkmış. Bir diş atlatmamış.
Ya saldılar ya da
Atlatmış olsaydı zaten sibopları yamultur ya da horozları kırardı bu motorlarda.
denk geldi. 16'lık civata.
Usta yapmamış bunu maalesef.
Şu civata da bana canı burnunda denk geldi.
Değil mi? Yanlış anlama.
Bu tarz şeyleri yapanlara biz usta demiyoruz.
Tamam işte onu diyorum.
Şu da canı burnundaymış. Geçen bir polo geldi. Ula şöyle ettim bak. Küt, ula civata sünmüş. Bir söktüm baktım kırıldı.
Neredeydi o?
Ne?
Attın mı sen onu?
Attım onu ya.
Değil mi?
Adama dedim ki sen devirdaim bahanesiyle gelmişsin. Allah'tan dedim. Yoksa sen yolda darmadağın ediyorsun yani.
Ha. Ali Usta söküyor. Zaten trigeri değişecek. Niye geldi? Şikayeti neydi bunun?
Bitirger.
Ses geliyor diye.
Yok hayır. Zamanı geldi diye.
Kilometresi gelmiş.
He.
Ama tam yeni de boşalmamış. Bak şak diye attı.
Çak diye de o gergide bir şeylik var. Kendin görüyorsun.
O gergiyi sökelim bir onu inceleyelim o zaman. Sen bir şey mi diyecektin? Tamam. Allah razı olsun. İftarı ne zaman yapıyoruz? Ramazan bitti. Tamam.
Ulan usta neler denk geliyor ya. Usta neler denk geliyor ya.
Yani neler görüyoruz neler. Bunu da gördük.
Hayır gerginin boşa çıktığını görüyorum da ben şey o kadar kaçık şey olduğunu görmedim. Daha göreceğim bu ustalar yüzünden
Gergi boşa çıktıkça lap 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 diye rolantide zaten vuruntu yapar.
biz görüp biçireceğimiz çok daha şeyler var gibime geliyor daha.
Ustalara fazla laf söyleme, sonra yorumlarda bize giydirme yapıyorlar.
Yorum. Ya hayır. Bilinçli yapanlara hiçbir zaman sözümüz yok ki.
Saygımız var.
Tabi.
Usta gibi işini yapana her zaman saygımız.
Saygı sonsuz.
Zaten şuraya baksana usta. Şunu görebildin mi?
O şey diyor, o aldatabiliyor. Oynuyorlar bunu da. Geç.
İşte o yanında o bile atlak bir diş. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Şimdi onun ben atlak olup olmadığını kayışı taktıktan sonra burada dişi oturup oturmadığını görebiliriz onu.
Onu bile tam yerine almamışlar. Evet. Ben şunu alayım. Oba. Evet, herhangi bir şey yok. Evet. Geliyorum. Gerginin burasında herhangi bir şey gözükmüyor. Ne marka bu?
İnan.
İna marka, gayet kaliteli ama eski tip İna marka bu. Yani şu anki çıkan inalar böyle çıkmıyor. Yani bilyası İna. Gerginin kendisi yani İna marka. Ama işte usta germemiş. Usta gerdirmemiş. Gevşek bırakmış bunu. Öbür bilyayı almadım. Ben çok sıcak tutamıyorum.